Herkese merhabalar sevgili dostlar. üç Ekim Cuma günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul'da bizleri bekleyen on koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Bursa'da bizleri bekleyen dokuz koşu, iki adet altılı var ve biz bu planlama içinde iki tane bankotek ayarladık. Bir tanesi birinci koşu, birisi altıncı koşuda mevcut. Yani ilk altılıda iki banko, ikinci altılıda bir banko olacak şekilde düşünebilirsiniz Bursa'yı. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Hype desteği verebilirsiniz. Yine videonun alt kısmında bulunuyor. E, katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz. Diğer kanalımız var, Oğulcan Karaca At Yarışı isminde. Orada da arkadaşlar e, biliyorsunuz ki atlarımızın yarış videolarını paylaşıyoruz. A Karaca'nın e, şart bir yarışını paylaştık sizlerle ve diğer kazandığı yarışların videoları da e, zaman içerisinde yükleyeceğiz, paylaşacağız bilginize. Ve diğer atlarımızın da bu arada inanılmaz bir e, e, video havuzu var orada. Bayağı fazla var. Daha fazla da videolar atmaya devam edeceğiz dediğim gibi. E, o kanala da bir abone olun, bakın derim. Orada bir sürü video var. E, takip edersiniz diye düşünüyorum. İstanbul tahminlerine geçiyorum hızlıca. Kafkaslı koşusu şart bir. üç yaşlı Arap atları bin iki yüzde çimde izleyeceğiz. E, saat e, beşe çeyrek kala koşulacak bu yarışta. on bir adet safkan start alıyor. Favori olarak gördüğümüz isim bu koşuda. Tabi idmanlar önemli olacaktır. Onun için bir idmanları göstereyim. Çünkü İstanbul sentetik idmanı var en nihayetinde e, bir ölçüt sunabilir. Burada dikkatimizi çeken derece itibariyle bilhassa bir sıfır dokuz gören bir at var arkadaşlar. Yamir Bey dokuz numara. Bunun haricinde bir on görüp burada elli beşi de görmüş olan bir Özer Reis yedi numara. kırk birlerde gördüğümüz karakterli bilhassa ve Derin Onur gibi isimler burada bahsedilebilir. E, tabii karakterli bunu Ankara'da kumda gördü. Ama Derin Onur mesela sentetik derecesi ki bundan daha hızlısı yapılması gerekir. Onu da bir not olarak paylaşalım. Ve Çelik Başkan yine bir sıfır dokuz dereceli dikkat çekiyor. Arkadaşlar burada tercih konusunda ben size şöyle diyeceğim. dokuz Yamir Bey ile bir başlayalım. Erhan Aktuğ dersek Safkan. Ardından yedi numara Özer Reis Özcan Yıldırım'la altı karakterli Eray Çizik'le birlikte önereceğim. Geniş kupon için beş numara Derin Onur'u önereceğim ve bir de Koş Karagöl Koş on numaralı Safkan Akın Sözen'le birlikte önereceğim. Bu koşuda beş ata kadar çıkılması gerektiğini düşünüyorum. İkinci koşu şart üç Yamak bir Apranti biniyor. dört yukarı Araplar bin beş yüzde sentetiğe çıkacaklar. Alaturka ve Şenan'a ekürü olarak koşmakta. Bu koşuda favorimiz dört numara Mahmut Usta'dır. Ya Mahmut Usta kağıt üzerinde kazanacak gibi gözüküyor ama bu sahaya aynı şekilde yansımayabilir. O yüzden temkinli olup yedi numara Sülümbike'yi yazmamız lazım. üç numara Erdi Bey'i yazmamız lazım ve bir de iki numara Duman'ı yazmamız lazım diye düşünüyorum. Ee, burada dört ata çıkarsanız çok daha sağlam bir oyun olur arkadaşlar. Aksi takdirde bazı riskler barındırıyor.
Yani üç atta kalmak da riskli, iki atta kalmak zaten daha çok riskli. Tek olmaz. Yani Mahmut Usta son yarıştan dolayı sanki böyle tek olacakmış gibi duruyor ama dediğim gibi yani yedi Sülümbike, üç Erdi Bey ve iki Duman ilavesi istiyor bu yarış. Bu yüzden burayı böyle geçtim. Üçüncü koşu saat altıya çeyrek kala şart dört üç yaşlı İngilizler iki bin dört yüz metre çim pist yarışı sekiz adet safkan start alıyor. bir numara Son of the Knife bizim favorimizdir. Murat Keçeci idaresindeki safkan Apprentice ile birlikte favori diyorum bu yarışta. Şöyle bir gruba baktığımızda onu zorlayabilecek isimler var mı? Var ama kazanma konusuna gelecek olursak yani iki bin dört yüz metre bir yarıştan bahsediyoruz. Dayanıklılığın ve tecrübenin çok önem arz ettiği bir yarış. Ee, elbette ki burada Eagle Han ve Speedy Boss, biraz da Suicide King hani acaba mı dedirtiyor ama ben bir numara Son of the Knife'ı tek bırakma taraftarıyım. Son yarışı beşinci olmasa birinci olsa bu atı herkes burada zaten tek geçecekti. Yani öyle bir şey de var. Şimdi onu da kabul edelim. Ee, o yüzden ben diyorum ki yani beşincilik olarak bakmayın. Diğer performanslarına bakın. Yani çok güven veren bir safkan. E, bence burada iki bin dört yüz olduğu için de bu uzun mesafede bir şekilde at tecrübesiyle dayanacak ve kazanacaktır. Benim kanaatim bu. Bu yüzden ben bir numarayı bankotek olarak bıraktım. iki, üç ve dört numaralı safkanlar rakiptir. Ha, onlar ne yapar ne eder kendi aralarında hangisi ikinci olur bilemiyorum. Dördüncü koşu European Breeders Fund koşusu E B F şart beş, iki yaşlı İngilizler bin beş yüz sentetik pist yarışı olacak. altı adet safkan start almakta burada. Favorimiz bu koşu için çok net bir isim bir numara Lokita. Ben Lokita'nın burada geçileceğini zannetmiyorum. Grup çok müsait. Bir numara Lokita'yı da bankotek olarak veriyorum. İki ayak üst üste tek var. Üçüncü koşu yani üçüncü çifte bir numara Son of the Knife ve dördüncü koşu bir numara Lokita. Yani üçüncü çifte bir arkası bir şeklinde olabilir arkadaşlar. Tercihen bunu yapabilirsiniz. Yalnız bu koşuda bir sıralı ikili tavsiyem olacak dördüncü koşuda. beş numara Lady Helen Gökhan Kocakaya ile birlikte Lokita'dan beş kilo aşağıda koşacak. elli üç kiloda bir avantajı var ama tabii galibiyet için o kadar olmasa dahi e, ikincilik için şansını ben çok yüksek görüyorum. Hani diğer atlarda Social Bee'ye kıyasla dört kilo avantaj. E, bütün atlardan en düşük kiloda koşuyor Safkan burada. Bu bakımdan bir arkası beş muhtemel bir sıralı ikili. Beşinci koşu Kafkaslı koşusu şart bir üç yaşlı Arap atları bin iki yüzde çime çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan bulunuyor. Bizim de bir safkanımız burada start alacak. Bir numara Asil Karaca Akın Sözen idaresinde izleyeceğiz. Cihan Ser Tigris Light orijinli safkan.
Nurdanay e, ve Cihanser yavrusu safkanımız. Burada bir numara Asil Karaca e, Akın Sözen dersi de sizlere tavsiye edeceğiz. Ya açıkçası kum pist e, şansı daha fazla olabilecek bir at ama çimde de e, sentetikte de gidebilecek türde bir at. E, son idmanları da sizlere gösterelim. Görüldüğü üzere sentetik pistte gayet iyi bir idman. sıfır sekiz otuz denk geldi ama burada e, rakiplerde sıfır yedi gören atlar var. E, bilhassa İsmet abi ve Belli Bey gördüğünüz gibi. Hani bir önceki şart bire kıyasla burada birazcık daha e, rakiplerin de e, ciddi olduğunu belirtmekte fayda görüyorum. E, burada bir numara Asil Karaca favori olmakla beraber e, ilave olarak düşünülmesi gereken safkanlar mevcut arkadaşlar. Hızlı idman gören isimler olduğu gibi bir de tabii daha buraya temkinli gelen ama iddiası yüksek olan isimler var. Bunlardan birisi Hüseyin Han, sekiz numara Selim Kaya ile birlikte tavsiye edeceğiz. Takiben bu hızlı idmanları gören üç numara Belli Bey Murat Keçeci ile ve dokuz numara İsmet abi Berkant Gökçe ile düşünülebilecek türde isimler. Ee, yine Vedat Abiş'in bineceği Gondar altı numarayı da burada düşünebiliriz arkadaşlar. Yani ben şart birlerde ne olursa olsun temkinli olma taraftarıyım. Hani şart birde bir atın kazanacağı kesin gibi gözükse bile hiç öyle olmayabilir. Çünkü bazen oluyor, bazı şart birlerde atlar yüzde kırk falan oynanıyor. Ondan sonra o atlar geliyor dördüncü beşinci kalıyor. Yani bu ihtimalleri göz ardı edemeyiz arkadaşlar. Ee, burada e, birazcık kalabalık tutulması gerektiğine inanıyorum ben bütün şart birlerin. Geldim altıncı koşu Profesör Kazım Köylü koşusu kupalı yarış grup üç dört yukarı Araplar bin dört yüz çim pist yarışı olacak. Haznedar ve Şenalp'te ekürü olarak koşmaktalar burada arkadaşlar. Bizim de favorimiz zaten e, burada ekürülerden e, bir e, safkan Şenalp'te olacak. Gökhan Kocakaya derseki safkan beş gün evvel de kazandı. Burada da yine kazanabilir. E, ekürüden alacağı destekle birlikte. Bu arada iki yarıştır galibiyetle gelen beş numara Gün Ötesi Ercan Çankaya ile birlikte yazılmalıdır. Onu da belirteyim. Selim Kaya doksan gün arayla gelen bir ata binecek. dokuz numara Soylu Şah. Bence bu atı tercih etmekte fayda var. Özcan Yıldırım'ın bineceği Bozkır Efes'i iki numara ve tabi bir numara Boğaz Çocuğu Akın Sözen'le birlikte tercih edilmesi gerekiyor. Toplam yine beş atlı bir oyuna gitmek durumunda kalacağız gibi gözüküyor burada. E, yani bu atları bir şekilde biz sıralıyoruz ama emin olun bu atlar kendi arasında sıralanmanın çok zor olduğu atlar. E, o yüzden sizin kendi özel bir sıralamanız varsa hani benim dediğimden bağımsız olarak o şekilde bir sıralayıp bunlardan seçip üç tanesini yazabilirsiniz. Ama bu beş at daha avantajlı gözüküyor e, grubun geri kalanına kıyasla. yedinci koşu on yedi handikap üç çıkar İngilizler bin iki yüzde sentetiğe çıkacaklar. sekiz adet safkan bulunmakta burada. Favori olarak gördüğümüz isim bu grupta arkadaşlar açıkçası şu anda Grey Ghost üç numara. E, bir hafta evvel çim pistte kazandı. Burada da kazanabilir. Son altı yarış performansı gayet iyi. elli sekiz kiloda start alacak olan safkan burada favori diyebiliriz. Vedat Abiş'in bineceği iki numara Süper Sadi ciddi bir rakiptir. Fatih Sultan Mehmet Sansar'ın bineceği bir numara Oppenheimer küçük kupon için yazılmalıdır. Geniş kupon için sadece bir ilave You Are Just Fine beş numara Ercan Çankaya ile birlikte yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ama diyorsanız ki ben geniş kuponda da sağlama alırım, Murat Keçeci ile dört numara Polpu'yu da yazıp burada iyice bir garantiye gidebilirsiniz. Ama Polpu iki yarıştır formsuz olduğu için ben esas plana Eklemedim arkadaşlar. Hani onu da e, belirtmiş olayım. Geldim sekizinci koşuya. Safkan e, Arapata Antrenörleri, Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusu. Kupalı yarış grup iki. dört yaşlı Araplar bin dokuz yüzde çime çıkacaklar. Yani sekiz at var ve burada muhtemelen bir banko gerekliliği doğmuş oluyor. Siz de zaten eminim aynı fikirdesinizdir diye düşünüyorum. Halis Karataş'ta beş numara Kahramanoğlu buranın bankosu gibi gözüküyor arkadaşlar. Sıralı ikili de çok net bence. Bence çok net. Ee, Kral Karınca ikincilik için çok ciddi bir aday. Ee, Aka Sözen'de Kurtel Ekürüsü Safkan'ı. beş arkası altı. Ee, bura sıralı ikili olur diye düşünüyorum. Bu yarışta beş arkası altı ile bir plan yapalım derim. beş numarayı banko olarak gördük. dokuzuncu koşu tekrardan Kafkaslı koşusu. Şart bir üç yaşlı Araplar bin iki yüz çim pist yarışı. on bir adet safkan var. Burada fazla bir idman göstermeye gerek kalacağını zannetmiyorum ama yine de açacağım. Yani yine de açacağım. Bir şey saklıyormuşuz gibi olmasın. Ee, gördüğünüz gibi yani fazla gösterilecek bir idman yok özellikle. Sadece bir dokuz yirmi olduğu için hani e, konaklı olabilir belki, hani bahsedilmesi gerekecek. Zaten Vedat Abiş'in de bindiği at, hani idmanı görmeseniz bile belki sırf jokeyden bile yazanlar olabilir. beş numara Konaklı ile başlayalım. bir numara Çukurova'sı, Çukurova Efes'i Gökhan Kocakaya ile birlikte. Selim Kaya ile sekiz numara Şenbey'im. E, bu atlar kesinlikle yazılmalı. Ben burada bir geniş kupon gerekliliği olacağını zannetmiyorum. E, bu koşuda bu şekilde bir planla üç atla bırakabiliriz. Dördüncü bir at istiyorsanız burada herhangi bir at olabilir. Yani bu şart bir, diğer iki şart birden daha da rahat gelmiş gibi gözüktü bana. Geçelim onuncu koşuya saat dokuz buçukta şart üç dişi üç yukarı İngilizler bin iki yüzde çime çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan bulunuyor. Favori olarak gördüğümüz isim bu grupta açıkçası Gökhan Kocakaya ile Win Her Love dört numara diyebilirim. Takiben Aka Sözen'le birlikte Point Nemo sekiz numara Kurtel Ekürisi safkanına biniyor. yüz on üç gün araya rağmen mesafe kısa, dikkat etmek lazım. Ve Pearl of Paradise yedi numara Özcan Yıldırım'la etkili performanslar gelen bir at yazmakta fayda var. Geniş kupon içinse tercih edeceğim isimler şöyledir. E, iki tane at söyleyeceğiz. Bir tanesi Chili e, Charlie dokuz numaradır. E, etkili olabileceğine inandığım için söylüyorum. yirmi gün evvel üçüncü olan bir at. E, yani on iki tane at var burada. Bir tane daha at hani geniş kupona yazılabilir. O da iki numara Aero. Bence Atman Ekürüsü Safkan'ı Onur Öztürk'le birlikte burada tercihlere alabilirsiniz bir deneme olarak. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmenin haricinde yine hype'lama var biliyorsunuz, oradan destek verebilirsiniz. Bursa yayında dokuz koşu iki altılı bilginize. Bir de diğer kanalımız dediğim gibi Oğulcan Karaca At Yarışı isimli hesabımızda takip alabilirsiniz. Orada da yarış videoları paylaşmaktayız. Ee, bilhassa A Karaca'nın mesela şart birini dediğim gibi paylaştık. Ee, ve devamında da diğer videolardan da gelecektir. Ee, onu da belirteyim diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.